Zamanın hiç akmadığını, durduğunu hayal edin. Geçmiş, şimdi ve gelecek. Hepsi aynı anda var. İşte bu blok evren adı verilen şaşırtıcı bir evren modelinin temel fikri. Bu modele göre evren, sürekli değişen bir süreç değil, çoktan tamamlanmış, devasa bir bütün. Tıpkı bir film şeridi gibi. Her bir kare, yani her bir an, zaten orada duruyor. Peki bu fikir, insanın aklına hemen çok rahatsız edici bir soru getirmiyor mu? Özgür irade diye bir şey var mı? Yoksa her şey önceden belirlenmiş bir kaderin parçası mı? Bu noktada bilim insanları ve felsefeciler ikiye ayrılıyor. Birinci görüş, kaderci yorum ya da sert determinizm. Bu görüşe göre evrenin her anı, bir önceki anın ve fizik yasalarının kaçınılmaz bir sonucu. Yani gelecek, geçmiş tarafından tamamen belirlenmiş durumda. Bu yoruma göre özgür irade sadece bir yanılsama. Biz aslında kararlar almıyoruz, sadece önceden var olan kararların içinden geçiyoruz. Ama modern fizik ve felsefe burada daha yumuşak bir yorum sunuyor. Uyumlu özgür irade. Bu görüş der ki, evet, evrenin deterministik olması mümkün. Ama bu özgür iradenin olmadığı anlamına gelmez. Çünkü özgür irade demek, dışarıdan bir zorlama olmadan, kendi isteklerin, inançların ve düşüncelerinle hareket edebilmek demektir. Yani bir seçim önceden belirlenmiş olsa bile, o seçimi yapan yine sensin. Blok evren, bu seçimi sen yapmadın demez. Sadece şunu söyler, o seçimin de evrenin büyük yapısı içinde bir yeri var. İşin içine bir de kuantum fiziği girince her şey daha da karmaşıklaşıyor. Kuantum dünyasında kesinlikler yok, olasılıklar var. Bu da bazılarına göre özgür irade için bir kapı aralıyor. Ama dikkatli olalım, bir olayın rastgele olması, onun özgürce yapıldığı anlamına gelmez. Dolayısıyla kuantum belirsizliği, özgür iradeyi otomatik olarak kurtarmıyor. Peki ya kader? Blok evrende kader var mı? Eğer kaderden kastımız, her şeyin yazıldığı ve bizim sadece birer kukla olduğumuz bir senaryo ise, bilim bunu söylemez. Ama eğer kader, evrenin tümünün tek bir yapı olarak var olduğu ve bizim bu yapının bir parçası olduğumuz anlamına geliyorsa, evet, blok evren bu fikre oldukça yakın. Buradaki en önemli ayrım şu, bir şeyin önceden var olması, onun zorla belirlendiği anlamına gelmez. Seçimlerimiz evrenden, evrende bizden bağımsız değil. Biz, evrenin pasif izleyicileri değil, onun içindeki bilinçli süreçleriz. Belki de anlam varılacak sonuçta değil, yolculuğun kendisinde, yaşanan deneyimdedir. Blok evren, bildiğimizi sandığımız her şeyi yeniden sorgulatıyor ve bizi şu cümleyle baş başa bırakıyor. Kader yazılıdır ya da değildir bilinmez. Ama evren, bizim tarafımızdan okunmayı bekleyen dev bir kitaptır.